Evet arkadaşlar, burada bir şey var. Bakalım bakalım. Bu ne? <gasps> Örümcek adam gelmiş. Dinozor gitmiş. Ay, örümcek adam ne yapıyorsun sen orada? Dinozor nerede? Örümcek adam gel. Evine gir. Dinozora bakalım neredeymiş. Geç bakalım. Geç bakalım dinozor nerede? Geç bak bakalım. Örümcek adam geçti ama burada. Dinozor gelmiş bu sefer. Dinozor? Sen bana şaka mı yapıyorsun ya? Bir örümcek adam geliyor, bir dinozor ol geliyor ya. Ne yapıyorsun sen? Ay beni, beni kovalayacak yine bu. Nerede bunlar ya? Hangisi burada acaba bu sefer? Bak yine saklandı ya. Beni mi kandırıyor bu çocuk ya? Bak bu sefer örümcek adam gelmiş. Hem örümcek adam kıyafeti hem dinozor kıyafeti. İkisini bir giymiş şunlara bak, beni kandırıyor burada. Bak bak bak. Beni kandırıyorsun değil mi sen? Sen kimsin?
Ve
Sen örümcek adamsın. Ama ben bu örümcek adamı gıdıklarım. <laughs> Gıdıklarım, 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 böyle gıdıklarım. Merhaba örümcek adam. Hani dinozor kıyafetin nerede senin? Burada oturdum ama ben de yanında oturabilir miyim senin? He? Örümcek adam. Geç bakalım örümcek adam. Ne yapıyorsun örümcek adam? Evin çok güzelmiş senin. Çok güzelmiş evin. Bak yine çıkardı bu maskesini. Şimdi dinozor ol bakayım. Bir dinozor ol. Bakalım beni böyle kandırdın demek. Ben de dedim bir örümcek adam geliyor, bir dinozor geliyor. Bunlar kim dedim. Hadi gel bakalım dinozor, yanıma otur. Seni birazcık inceleyelim gel. Aa bunlar ne, ellerin mi bunlar senin? Ne onlar?
Evet. Evet. Evet.
Bak burada neler var bak. Ay bunlar çok güzeller.
Evet.
Gel bakalım.
Evet.
Şöyle bir bakayım sana. Aa dinozor Poyraz. Bana bak. Poyraz. Şşt, bana baksana bir. Dinozor Poyraz. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Hadi evine geç bakalım. Dinozor evine geç. Geç evine. <laughs>
Ama böyle böyle bak.
Tamam, tak bakalım maskeni. Evin de çok güzelmiş ha. Çok güzelmiş bu, bu evi ya dinozorun. Neler yapıyorsun sen evinde? Daha demin beni kovaladın, konuşamadık. Dinozor. Bak. Ne yapıyorsun sen burada ya? <laughs>
Çek.
Bu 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 bu.
Aldım maskeni işte. Hey, neredesin? Yine saklan. Ah bak oraya gidiyor. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Nereye gidecek acaba şimdi? Geçemiyor bak, yine geçiyor. Yine geçiyor. Bak bana geldi.
Evet, baba.
Gıdıklamayayım annem.
Oldu. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bye bye.
Öpücük at arkadaşlara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.